Dzeko'yu da göz ardı etmemek lazım. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, bilmiyorum, ikisi de hemen hemen aynı profile uygun gibi geliyor. Yani ikisi de pivot santrafor. Ee, ama En-Nesyri daha hareketlisi.
En-Nesyri daha hareketli, Dzeko sırtı dönük daha iyi oynayan, oyunu organize eden bir profil.
Daha hareketlisi. Dzeko sırtı dönük alıyor, tutuyor, veriyor. E, topu iyi saklayabilen bir santrafor Dzeko. Bakıldığı zaman e, fizik olarak ikisi de hemen hemen aynı. Ama şu da unutulmasın, üçüncü bir santrafor da var, Cenk Tosun. Yani o e, iki santraforun e, aynı özelliklerinden farklı bir santrafor yapısı Cenk Tosun'da var. Tabii ki şimdi inanılmaz bir rekabet olacak Fenerbahçe'de. Yani bir bakıyorsunuz En-Nesyri geldiği zaman artı Dzeko bence sezona iyi başladı. Hazırlık maçlarında iyi oynuyor.
İyi görünüyor.
Gol gol anlamında söylemiyorum. Gol atar atmaz önemli değil.
Gol de atıyor.
Hazırlık maçı. Gol de atıyor.
Her maçta attı.
Evet.
Tabii her maçta gol attı. Artı fizik olarak da ben hazır gördüm. Yani şimdi Mourinho dünyanın en önemli teknik adamlarından bir tanesi. O da bence bir yerde sıkışabilir. Yani şimdi çok iyi giden bir Dzeko var. Acaba ne yapacak? Yani bir anda En-Nesyri geldi diye Dzeko'yu kesip En-Nesyri'yi hemen oynatır mı? Artı ya da belki ikisini oynatacak. Yani e, tamamen planları değiştirecek bir transfer bu. Yani hocanın da planları elbet hazırlık maçında vardı. Hep Dzeko üzerine kuruluydu. Bunu gördük. Şimdi sıfırdan sil baştan.
Ama kafasındaki plan hocanın
Sı- sı- sıfırdan
Kafasın, kaf,
En-Nesyri üstünde kurulu.
değil. Bakın.
kafasında zaten var tabii de.
Sevgili sevgili Kartal, Mourinho gibi hocalar daha ilk günden itibaren tamamıyla uzun vadeli bir plan yaparlar.
Vardır tabii.
Kısa vade başarıyı da bunun içine alarak ilk günden itibaren adım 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 oraya ulaşırlar. E, o yüzden e, Mourinho'nun hem şimdiye kadar yaptıkları çok bilinçliydi. Onu bir daha anlatırız e, Fenerbahçe'nin oyun anlayışında. Hem de En-Nesyri geldikten sonra nasıl oynayacağına yönelik net fikirleri var hocam.
En-Nesyri hani zaman içerisinde formayı alacak ve Fenerbahçe'nin birinci
Kesin canım, bir, bir birinci
Tabii canım, o alacak,
santrforu olacak, bu kesin.
santrofor, bir, birinci
o alacak.
Hocam
santroforu.
Alacak.
En-Nesyri'nin gelişi belki Dzeko'nun on birdeki yerini tehdit ediyor olabilir ama eminim Edin Dzeko gibi kendinin çok farkında olan, futbolu çok iyi bilen bir oyuncu e, alabileceği süre daralsa da o dar sürede sanki geniş zaman aralığından daha çok katkı da verebilir. Çünkü fiziksel durumu artık belli bir seviyede, yani oyuncu bu sezon biterken otuz dokuz yaşında olacak. Onu evet. Söylemek lazım. Dzeko'dan da belki yardımcı bir rolde iyi bir verim alabilmenin de e, yolunu açıyor böyle bir santrforu getirmiş olmak.
Ya, mutlaka bir defa Dzeko'dan geçen sene ben müthiş profesyonel bir tavır gördüm.
Evet.
Hele hele bu sezon başında hazırlık döneminde yaptıkları gerçekten iki kere alkışlanacak cinsten. En-Nesyri'nin geleceğini ilk günden itibaren biliyor olmasına rağmen ki Mourinho gibi hocalar açık açık bütün planlarını bütün futbolcularıyla konuşur.
Evet.
O yüzden Dzeko ile onların aralarında mutlaka o konuşmada geçmiştir.
Mourinho bazen dışarıya karşı ne kadar agresif diye anlatılsa da futbolcularla olan ilişkilerinde son derece sevecen, babacan biri.
Evet, futbolcuların çok sevdiği biri.
Ee, o yüzden e, Dzeko şunu biliyor. Kendi çıkarının orada olduğunu da biliyor. En-Nesyri gelecek. Biz beraber oynayacağız. Çoğunluk o, o on bir başlayacak ama ben de yeteri kadar süre alacağım ve e, geçen sene Mertens de bunu kabullenerek başlamıştı ve Galatasaray'ın en önemli performanslardan birini sergiledi Mertens. O yüzden o yaşta bir Dzeko'nun hatta geleceğinde Fenerbahçe'de iz bırakabilirse burada ona birçok kapının devamlı açık olacağının da bilinciyle sadece buradaki bir senesini değil, ya o tür futbolcular her şeye ulaşmış futbolcular. Onlar için saygı her şeyden önemlidir. Türklerin, Türk futbol severlerinin birini sevdikleri, saydıkları zaman ona yıllar sonra bile o saygıyı gösterdiklerini en iyi bilenlerden biri Dzeko. Hele hele sen Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi camiaların gönlüne giriyorsan o saygıyı ömür boyu doyasıya yaşarsın.
E, En-Nesyri Sarı Lacivertliler renklerine bağladı. Fenerbahçe'nin elindeki diğer hücumcu profilleri hocam baktığımızda özellikle kanat profillerine doğru bağlantı En-Nesyri ile nasıl kurulabilir? Misal Dušan Tadić belki ana rol oyuncusu olmayabilir bu sezon ama e, o bu bağlantıyı yine sağlayabilecek oyunculardan biri. Saint-Maximin e, acaba uygun bir profil midir En-Nesyri ile beraber oynamak için? Bununla alakalı genel yapıya baktığımızda ne düşünmemiz gerekir?
Ya onu beklemek lazım. Yani Mourinho'nun Tadic, En-Nesyri uyumu konusunda ben bir sorun yaşanacağını sanmıyorum.
Hı hı.
Tadic de çok özel bir futbolcu.
Ama o da yedek olabilir yani sezon için.
O, o yüzden hayır mutlaka olabilir ama şimdi benim anlayışıma göre Fenerbahçe'nin hem ideal on biri bence belli. Bir iki mevkide ileriki dönemlerde değişiklik olabilir. Hele hele Lugano on birini iki hafta önce vermiştim ben burada.
Evet.
O on birde çok büyük bir değişiklik de olmayacak. Tadic'in oynamadığı zamanlarda da şu an için İrfan Can orada öncelikli gibi görünüyor. İrfan Can'la Tadic zaten oyuncu profili olarak birbirine çok yakın tipler. İki tane on numara özelliğine sahip, oyunu iyi okuyan, arkadaşlarını oynatan, teknik kapasitesi, oyun görüşü çok iyi olan oyuncular. O yüzden En Nesyri ile aralarında ben çok iyi bir bağ olacağına kesinlikle inanıyorum. Maximin sanki biraz daha değişik. O da alıp gitmeyi seven biri.
Evet.
Yani o da oynatmaktan çok ilk planda kendi oynamayı seven biri. O yüzden onların belki e, Oyun içindeki o top alışverişinden çok birbirlerine alan yaratmada iyi bir işbirliğine girmeleri lazım. O yüzden o ilişki diğerlerinden biraz daha farklı olacak bence.
Kartal Yiğit genel anlamda hücum hattı artık oturuyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Tabii şimdi Fenerbahçe'nin bakıldığı zaman hakikaten bu transferde olduktan sonra Maximin'in de gelişinden sonra çok çok iyi bir hücum hattı oluşmuş olacak. E, geri, geride de bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, Ahmet Hoca'nın dediği gibi ben de Maximin kilit oyuncu olacağını düşünüyorum. Mourinho'nun ve Fenerbahçe'nin bütün planlarında. Çünkü e, topla çok haşır neşir olan ve fiziğini de iyi kullanabilen bir oyuncu. Adam geçmede, biri bir adam eksiltmede öne çıkan bir oyuncu Maximin. E, En-Nesyri'yi büyük ölçüde rahatlatacaktır. Yani bu tip oyuncular e, santraforlarını rahatlatıcı anlamda çok öne çıkarlar. E, ben Maximin'den de bu profili üstleneceğini düşünüyorum. Şimdi elinizde bu tip e, santraforlar varken işte hem En-Nesyri hem e, Dzeko hem de Cenk Tosun olsun. Kenarlarınızın çok çok iyi olması lazım. Fenerbahçe bu yönden de sağlam gözüküyor. Yani Maxim'i aldılar, artı zaten işte bir Tadic'i düşünün, yani Tadic'in yedek kalacağını konuşabiliyoruz. İşte İrfan Can var, e, Cengiz Ünder var, daha çok çok sayılmayan bonservis inanılmaz.
Evet.
Yani yüksek bir rakam.
Oğuz Aydın var.
Oğuz Aydın'ı aldılar. Bana göre çok yetenekli bir oyuncu. Yani e, o bölgede bir de e, sayı da arttı. Yani şimdi hoca evet e, planlarını biliyordur. Kafasında kimin oynayacağı şekillenmiştir <coughs> yavaş yavaş ama oyuncu fazlalığı da var. Yani e, bir, yon, bir, e, bir yandan da acaba diyorum biraz problem yaşanabilir mi? Fazlalık olan yerlerde. Şimdi bir kişi oynayacak sonuçta. Yani zaman zaman bu sıkıntıyı yaşayabilir Fenerbahçe.
O tip problemin yaşanmasının ama önüne geçecek doğal bir sebep var. Yani Jose Mourinho.
Mourinho hoca var. Yani o
Oyuncu, her oyuncu oynamak ister. Her, her oyuncu evet. Formayı hak edenin kendisi olduğunu düşünür ama baktığında kenarda Jose Mourinho var.
ona bir formül bulacaktır yani. Adaletli olacaktır. Onu söyleyelim. Yani adalet e, anlamında bir sıkıntı olmayacak.
Bu da oyuncuları herhalde hocam biraz daha bu konuda daha sakin düşünmeye herhalde davet edecek Mourinho'nun varlığı.
Mutlaka. Dedik ki Mourinho, sevgili Kerem, futbolcuyla olan ilişkisinde babacandır.
Yani direkt bazı şeyleri çok pozitife çeviren bir hamle.
Sevgi ve en önemlisi saygı doludur. Bakın siz kendinizden belki yirmi yaş, otuz yaş, kırk yaş bir futbolcuya teknik direktör olarak saygı gösterebiliyorsanız günümüzde varsınız. Onları sevmek yetmiyor. O yüzden Mourinho'da o da var. Ama Mourinho tipi hocalarda şu da var. Eğer biri aileye zarar veriyorsa o onu keser atar.
Disiplin.